Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin. Bugünkü kısa videomuzda birkaç sorunun kısaca cevabını vereceğiz inşallah. Birinci soru, hacamat kanının alelade herhangi bir yere atılmayıp toprağa gömülmesi konusu. Bazı insanlar hacamat olunduktan sonra çıkan kanın herhangi bir yere, yani çöpe atılmayıp toprağa gömülmesi gerektiğini söylüyorlar veya iddia ediyorlar, böyle diyelim. Peki bu doğru mudur? Hayır. Bu insanların bu sözleri tamamen kendi uydurdukları bir şeydir. Bu konuda bize ne Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen, ne ondan sonraki selef ulemamızdan, sahabe, tabi'in, tebain, tebe tabi'in veya günümüzdeki <clears throat> ehil ulemadan gelen böyle bir emir veya nehi veya tavsiye yoktur. Bu insanların bu tür iddiaları emin olun ki kendilerini bir şey biliyormuş gibi gösterme amaçlarından başka bir şey değildir. Bu tür söylemlere, bu tür söylem, söylemlere değer vermeyin. Öncelikle bilinmeli ki İslam kolaylık dinidir. Bu tür bir korunma yoktur. Buna ihtiyaç ve gerek de yoktur. İkinci soru, yine e, banyo yaparken ister istemez gayri ihtiyari dökülen saçların banyo giderine gitmesini engellemek ki e, eğer sizin dökülen saçlarınız banyo giderine giderse kendi kendinize büyü yapacağınız iddiası. Yine aynı şekilde bu iddia tamamen boş ve koftur. E, ne akla ne mantığa ne de ilme uyar. E, <clears throat> çok basitçe şöyle diyelim. Bunun herhangi bir delili yoktur. Yine dediğimiz gibi bize bu konuda herhangi bir bilgi, tavsiye veya nehir ulaşmamıştır. Kaldı ki şimdi bu tür insanların iddia ettikleri gibi velev ki kadınların saçları uzun ve bunu e, banyo giderinden herhangi bir süzgeçle alıyorlar. Peki ya erkekler ne yapacak? Birincisi, ikincisi kadınların dökülen bütün saçları da uzun yirmi santim otuz santim olmadığı gibi saçlar dökülüp kırılıp yine gidere gidiyor. Bundan nasıl korunacağız?
İşte bunun için bu insanların yine söylüyoruz, bu söylemleri kendilerini bir şey biliyormuş gibi gösterme gayretinden başka bir şey değildir. Bu tür şeylere değer vererek bir korkuya kapılmayın. Allah'ın izni ve kuvvetiyle Allah subhanahu ve teala'ya tevekkül edin. Euzu besmele çekerek bir insan banyo ve tuvalete girerse, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin bize söylediği gibi, bize haber verdiği gibi Allah subhanahu ve teala, Rahman olan, Hafiz olan Allah subhanahu ve teala bizi onların şerrinden korur. Çok lafa gerek yoktur. İslam öz ve asıldır. Allah subhanahu ve teala yar ve yardımcınız olsun. Esselamu aleyküm.